Erzincan'ımızın şirin ilçelerinden birinde Kemah'ımızdayız. Kemah tarih boyunca çok sayıda medeniyete, kültüre ev sahipliği yapmış güzel bir ilçemizdir. Elbette gerek içerisinde bulunan tarihi ta Urartulara kadar uzanan kalesiyle, gerek ilçe merkezinde bulunan 1454 yılında inşası tamamlanmış olan Gülabi Bey Camisi ile, gerekse arka fonda gözüktüğü şekilde 12. yüzyıla ait olan Sultan Melik Türbesi ile Kemah'ımız tarihin derinliklerinden yeni nesle, bize çok şeyler söylemektedir. Gördüğünüz gibi içerisinden Fırat'ın geçtiği, Fırat'la ilgili pek çok hatıraların yaşanmış olduğu bu güzel şehirde son yıllarda, son 10 yıllarda yaşanan göçler neticesinde nüfus oldukça azalmıştır. Kemah'ın bütün bu tarihi güzelliklerini zihnimizin arka planında tutarak Kemahlı hemşehrilerimize, kardeşlerimize, Kemahlı imkan sahiplerine işlerinde, ticaretlerinde, yatırımlarında Kemah'ı da unutmamaları konusunda kardeşçe bir hatırlatma yapmak isterim işin doğrusu. Bizler Kemah'ta yetişen, Kemah'ta büyüyen, eğitiminin bir bölümünü Kemah'ta almış olan insanlar olarak Kemah'a karşı borçluyuz. Vefa borcumuz var. Bu şehrin insanına karşı borcumuz var. Çocuklarına karşı borcumuz var. Ama her gelişimizde daha da sakinleştiğini, daha da nüfus bakımından azaldığını, imkanlar bakımından azaldığını gördükçe yüreğimizde burkuluyor bir taraftan. Onun için yatırıma yönelik, Kemah'ın değerlerini değerlendirmeye yönelik bir takım istihdama yönelik yatırımlar yapılması gerekiyor. O yatırımlar için de kardeşlerimizin elini taşın altına koyması gerekiyor. Bunun yanında bizim için, ebedi aleme inanan insanlar için önemli olan dünya mutluluğunun yanında yaşamış olduğumuz dünya hayatının bize ahiret mutluluğunu kazandırmasıdır. Şehre yatırım yaparken şehrin insanlarının, şehrin gençlerinin geleceğine, istikbaline, yani ahiretine de yönelik yatırımlar yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü manevi değerimiz olmayınca, değerlerimiz olmayınca, çünkü bizi biz yapan kıymetlerimiz olmayınca hayatın, yaşamanın, dünyanın hiçbir anlamı yok. Şehirleri güzelleştirmenin bir anlamı yok.
Güzel asfalt yollar yapar, asfaltta yürüyen insanlara istikamet veremezsek o yoldan insanlar Allah korusun cehennem çukuruna yuvarlanabilirler. Güzel binalar yapar, binaların içerisinde oturan insanlara ahlak, irfan, iman, izan duygularını veremezsek o güzel binalar günah merkezi, haram merkezi haline gelebilir. Onun için bu kadim şehre, bu güzel şehre, bu pek çok medeniyete beşiklik etmiş olan şehrimize vefa borcumuzu öderken manevi anlamda da üzerimize düşen görevleri yapmaya gayret etmek gerekir.